Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ark'ın 3. bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Ark'ın kapanışını yapamadım. Birden kapandı yer yeterli olmadığı için. Bu arada ben o Trike'ı evcilleştirmeye çalışıyordum. Her dakika öldürüyor beni. Ya bir baktım sonra yok, gitmiş bir yere de nereye gitti bulamıyorum. Şurada yeşil falan var. Onlar daha iyi de şu an yapamam. Her dakika duyuruluyorum ha. Şimdi biz Dilo'muza bakalım. 14 seviye olmuş Dilo. Bunun cinsiyeti erkek, tamam. 3 tane 3 tane şey kalmış. Bunun yumurtası Dilo. Versem yer mi Dilo ya? Yok, yemez bence. Ben şey yapayım da balık falan alayım. Bakın şurada bak ölüm var hatta. Buraya çıktım, evcilleştirmeye çalışıyordum. Her dakika öldürüyor beni. Çıkıyor. Bir şeyim kırılıyor. Bir şeyler yapıyor. Kendi etimi vereyim bari. Ben nasıl bir psikopat? <laughs> Kendi etimi kendi dinozoruma yediriyorum. Bu taş kırılıyor mu? Ah, kırılmasın. Çünkü ben onun üstüne çıkıp hayvan evcilleştiriyorum. Bu arada bir baktım bayıltıcı ok varmış oyunda. Bayıltıcı okla bunlar bu arada çiftleşmesi gerek. Yok, 2 saat var daha. Of, oyuna girince oluyormuş. İlgi isteyecek misin sen? 52 dakika sonra. Ama olgunlaşacaksın ki o zamana kadar. Sen al bunu. Şundan ye 2 tane. Bir de bizim gübre şeyi vardı, bir dakika. Kaka yaptım. Al. Buraya koyuyoruz. İyi hale getiriyor. Ben bunun yerine çimento harcı nasıl yapacağım? Bir dakika. Öğren. Pihoma ne ya? Dürbünü şey yaptım. Ha, parası oraydı. Aa, iyi, yapabilirim. Bekle ama şu an. Ağacı savaş duvarları. Tamam. Ben dur şu parasorun eğrini yapayım. Nerede parasorun eğri? Burada. Lif ve odun gerek şu an. Var burada lif ve odun.
Ha, odun var sadece. Lifi buluruz şurada bir yerde ya. Alalım. Kaç lif istiyordu? Neyse boşver, toplayayım ben. Tamam ya, 90 yeter herhalde. Hı. Şunları da mı yapsam? Lif ve deri. Tamam, yaparız. Toprağı ağır oldu. Şunu giyelim. Sonra bunu giyelim. Sonra kafalığı giyelim. Şunları at. Ne yaptım ben? Ayakkabı, üst, şapka, tamam. Bir de ayakkabıyı atmışım, tamam. Şimdi parasaurun eğerini giydirelim. Ağırım. Karbonemse verelim o zaman. Şunu evcilleştireceğim de ne zaman bilmiyorum. Allah belanı koyayım. Ha dur, şunun sıçması çok iyi, bir dakika. Ne koyayım oğlum? Ağır olmamın nedeni ne? Hatta ben niye ağırım lan harbi? Benim ağır olmam için bir sebep yok şu an. Bunlar ağırlık yapıyor. Ha şu odun ha. Şu an ağırlığım mı yeter? Şimdi parasaurun eğriciğini takalım. Sana bir ağırlık basalım. Oraya koydu ya. Tamam. Çok güzel. Şimdi bunlarla odun falan toplayacağız. Saman, odun, lif, mif ne varsa.
Kaç ay narko diyor. Lif toplamıyor mu? Azul çok fazla topluyor. Bu bayağı meyve topluyor. Bakın şurada bir tane var yeşil, o erkek. Onu avlamayı düşünüyorum da. Ne zaman belli değil, ne zaman avlayacağım. Şu Dilo'yu öldürelim. Level kasalım. Hop. Gel sen de. Tamam. Senin seviyeni ver. Neye? Ağırlığa verelim. Çok şey taşıyacağız bundan. Hadi hadi boş yapma. Şu kaya kırabiliyor mu? Aa benim şey orada. Yok. Trike orada. Dur ya ben bayıltıcı ok yapayım öyle. Bayıltıcı ok varmış oyunda. Bu çok gerek ya, gel. Ya ben öldürmeyeyim, parası onun level kasması gerek şu an. Neyse çıkalım şimdi, ölecek mi ölecek. Başımıza kalır. Aa bu ne? Aa bunun büyüğü, tam hatırladım ben bunu. Sen pasiftesin değil mi? Dev arı balığı. Biz bunu öldürelim. Dev arı balığı buramayız için. Allah belanı şeref. 100 azul meyvemi çaldı.
Ben mi seviye atladım? Niye? Neyse ağırlık verelim. 250 bir dakika 17 seviyeye ne geldi? Bunlar ne lan? Taş sulama falan. Bunlar şu an yapacağım şeyler değil. Yukarı çıkalım. Aa, trike var. Kaç level? Gel bir buraya. 6 level erkek. Şunu öldürelim. Ya da bir dakika, bizimki neydi? Biz bunu da evcilleştirelim de bizimki erkek miydi? Neyse evcilleştirelim biz. 43 level mı? Oo. Aşırı iyisin sen. Ya. Nasıl oldu?
Ya. Tövbe yarabbi. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Burada ölsek şimdi sana söverim ben. Ay korktum. Ne oldu lan? O ses ne? Ha. Gel buraya sen de ya. Şu ne acaba ya? Onu gördüm de. Çok aldırış etme. Neyse boş ver. Aa, sıçtık. Şimdi azul yiyelim. Ya da bir dakika ya, ben bunu yiyeyim. 21 de et. Etçil mi otçul mu? Otçul, tamam. Hay otçul. Bunu alacaksın. Hayır. Tamam. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Lifi ver lan. Lif. Önemli lif. Tamam. Evcilleşsin, ben şunun üstünde durayım. Ben sana level atlatayım o zaman. Neyse ya, bu çok hızlı. Nerede bizim kaplumbağa? Lan kaplumbağa nerede? Oğlum bok gibi burası ya. Hiçbir bok gözükmüyor. Kaplumbağa nerede?
Kaplumbağa yok. Has. Oğlum o 43 level. Ah. Şu an 2'ye 1 kalmış ya. Sendekileri alsam mı? Alayım. Hayır. Meyveleri alacağım. 97 tane şunu ver. Kaç level gelecek yazmıyor. Evcilleşme verimi %95. Dur şunu alalım da. Güzelmiş ya. Kaç level? Dur öldürmeyeceğim. 6 level öldür. Bir bok gözükse. Heh gel. Oğlum burası harbi çok karanlık ya. Hem de zifiri karanlık. Nerede benim kaplumbağa? Lan karbonemsim nerede? Hay koduğumun ormanı. Oğlum bura... Nerede benim hayvanım? Oha hayvan gibi karanlık oluyor. Ağır mısın? Ha sıçtı. Oğlum harbi benim karbonemsim nerede? Aa volkan. Oraya da gideceğiz uçan kuşla. Orada kristal varmış. Dürbün nasıl diye yapılıyor diye baktım. Kristaller oradaymış. Ya Allah'ım. Ha burada. Ya bunu da sanmam yani kaplumbağa. Bak koduğumun ormanı. Bak oradaysa benim şeyim burada bir yerdedir. Burada bir yerde olmalı.
Bu neydi? 7 seviye erkek, bu daha iyi mesela. Ya benim karbonemsim nerede? Hay kodumun ormana harbiden ya. Gel ya, sana bineceğim. Bura değil. Of. Ya şerefsiz ya. Şunu hiç sevmiyorum. Tinto meyvemi aldı. Dilo gel. Kaç vuruyor? 5. 17 seviyeymiş. Yok ya. Bak yürü git sen de. Oo! O ne lan çok büyük. Oğlum bak git ha. O ne lan? Kodu. Öf ben gidiyorum. Ha, o mısır tohumunu senin bir yerine sokacağım birazdan. Ya beni sal. Huy tövbe. Salsana beni. Geliyor mu hala? Ha. Ya şerefsiz arkamda ya. Oğlum benim karboni... Yes. Bak küfür ettirtme bana şimdi. Koduğumun hayvanı. Neredesin? Yoksun. Öf bin şuna ya. Vurma. Allah belanı. Yanlışlıkla sana vurdum. Vallahi yanlışlıkla sana vurdum. Şu an açlık önemli değil. Oo! Öldüm. Hay ananın. Tövbe estağfurullah. Ya. Bu ne ya? İlken bir ormana girdik anasını ya. Şimdi mal gibi gideceğim. Lootumu almaya ya.
Koduğumun kuşu ya. Şerefsiz, hepsi onun yüzünden. Harbi koduğumun kuşu ya. Lootum gözükmüyor. Şimdi bu loot'u alacağım. Şerefsiz kuş ya. Köpek balığı da evcilleştireceğiz. Ama ne zaman bilmiyorum. Olgunlaşıyor mu bu? Loot'a gideriz de birazdan. Şu an o şerefsizi. Aa, büyümüş. Bakayım. Tamam. Sana ne vereyim biliyor musun? Sana hasar vereyim. Harbi koduğumun raptoru ya. Tam bir şerefsiz ya. Raptorları hiç sevmiyorum. Ay raptor diyorum ya. Trike'ları ve o kuş şerefsizlerini. Diğer ceset nerede? O kuş neydi bu arada benim büyük gördüğüm şu mu? Bayağı büyüktü çünkü. Buna kaç? O, bir saat var daha. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ben parasoru ve çantamı bulabilirsem alacağım. Ha bak burada. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.